Bugün bu videoda görmüş olduğunuz yerlere YouTube hesabımı çeşitli bölgelere koyacağım ve bu videoyu yayınladıktan sonra kaç abone geldiğini göreceğiz. Bu kanala abone olan kişi, yani bu dünya üzerindeki herhangi biri de olabilir. Abone olan bir kişi seçip onun adına hem yardıma ihtiyacı olan birine bağış yapacağım, hem de bir sonraki videomun açıklamasına onun YouTube hesabının linkini ekleyeceğim. Hazırsanız kağıtları hazırlamaya başlayalım.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And
Birçok hayal peşinde koşarım. Her video bir umut, her anı paylaşırım. Emek verdim, zaman harcadım. Başarı bir gün kapımı çalacak. Her düşüşte yeniden kalkarım. Yıldızlar gibi parlamak için savaşırım. Kendime söz verdim, vazgeçmem asla. Hayallerim büyük, yolum uzun ama gün gelecek ama zirveye. YouTube dünyasında parlayayım. Her anı bir adımda inan. Bakma bu yol hiç bitmeyecek. Gel git yolunda her zorluk ders olacak. Bir gün ben de başaracağım.
Her yorumda bir destek bulurum. Olumsuz sözler beni yıkmaz asla. Kendimle yarışırım hep ileriye. Bir gün ulaşırım. Zaman gel geçer ama ben beklerim. Sabır inançla yola devam ederim. Düşen de yaşa kaybederim. Yok hiç yılmam asla. Hayallerim büyük, yoluma sağlam. Gün gelecek başarıya, YouTube dünyasında parlayayım. Her anı bir adımda ilan. Bana bu yol hiç bitmeyecek. Ya giden yolunda her türlü ders olayım. Bir gün melese başaracağım.
Zaten gözlerim o kadar yorulmuş ki. <laughs> Pes etmedim. Yaptım. Hadi abone olmak istemiyorsun falan, ulan ayıp olmasın diye abone ol. Abone ol. İki yıldır uğraşıyorum. Yani tek umudum bu videonun patlaması. Videoyu buraya kadar izlediğinize göre başında izlemişsinizdir. Ben şu an bilmiyorum bu video patladı mı patlamadı mı ama eminim ki patlamamıştır. Bu videodan üç abone bile gelmeyeceğini biliyorum. Maksat disiplinimi bozmayayım. Video çıkardım en azından. Kendinize çok iyi bakın. Abone olun.